Antalya Büyükşehir Belediyesi, kış aylarının gelmesiyle beraber hava kirliliğini önlemek ve insan sağlığını korumak amacıyla yaptığı kömür denetimi ve analizler sayesinde kalitesiz kömürlere geçit vermiyor. 1 Ocak 2022'den bu yana kente giriş yapan 510 kamyonda yaklaşık 14.892 ton kömür analiz edilirken, kalite yönetmeliğine aykırı yaklaşık 295 ton kömür il dışına çıkarıldı.
Antalya il merkezine girmesi söz konusu olan kömürlerimizin tümünün denetimleri belediyemiz tarafından akredite edilmiş laboratuvarımızda sağlanmaktadır. Vatandaşlarımız bu sebeple gönül rahatlığı içerisinde katı yakıt satışçılarından temin etmiş oldukları kömürleri kullanabilirler. Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşlarımızdan özellikle uygunluk belgesine sahip kömürlerin satın alınarak tüketilmesi özel ricamızdır.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.